Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dolap uygulamasına teklif nasıl kabul edilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Satıcı teklifini kabul edebilir ya da reddederek yeni teklifte bulunabilir. Yeni teklif alıcılar kabul et butonuna basarak kabul edebilir. Yani e, kabul et butonuna tıklayarak teklifi kabul edebilir ve teklifi kabul ettikten sonra ürünü kargolayabilirsiniz satıcı olarak. Bu videomuzda teklif kabul etme işleminin nasıl yapılabileceği konusunda bilgilendirme sağlamış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.